İki bölümden oluşan bir parkurda sabit hızlarla hareket eden 3 araçla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şimdi kaç bölümden oluşuyor? 2 bölümden oluşuyor. O zaman şöyle kocaman bir yol çizelim. Bakın burası A olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Şimdi buraya ne diyelim? X kilometre. Burası ne olsun? Y kilometre olsun. Yani birinci bölüm burası olsun. Şöyle yapalım. Birinci bölüm diyelim. İkinci bölüm ise burası olsun. Şimdi devam edelim. Birinci araç birinci bölümü saatte 120 kilometre hızla 8 dakikada. Bak dikkat. Eğer hızımız kilometre cinsindense zamanımız mutlaka saat olmak zorunda. Herhangi bir dakika verildiğinde bunu saate çevirmek için 60'a bölmek yeterli. O zaman buradaki yolumuz x eşittir ne olur? 120 çarpı 8 bölü ne olacak? 60 olmuş olacak. Bunları sadeleştirdiğimizde burası ne olacak? 2 olacak. Demek ki x'imiz buradan ne gelmiş olacak? 16 gelmiş olacak. İkinci araç tüm parkuru saatte 95 kilometre hızla 12 dakikada. Tüm parkur demek yolumuz x artı y demektir. X artı y eşittir. Şimdi hızımız kilometre cinsinden olduğu için zamanımız dakika olamaz, saat olacak. O zaman 12'yi 60'a böleceğiz. O zaman diyeceğiz ki hızımız 95 çarpı 12 bölü burası ne olacak? 60 olacak. Bakın buradaki ifadeyi sadeleştirdiğimizde burası 5 olacak. Burayı sadeleştirdiğimizde burası 19 olacak. Yani x artı y buradan 19 gelecek. X'i kaç bulmuştuk? 16 bulmuştuk. O zaman 16'yı buraya yazdığımızda karşı tarafa aldığımızda y'miz buradan ne gelecek? 3 gelmiş olacak. Üçüncü araç ikinci bölümü 2 dakikada tamamlamıştır. O zaman üçüncü aracın saatteki hızını soruyor. Şimdi üçüncü araç ikinci bölümü demek 3 kilometrelik değil mi? Burası 3 olacak. Eşittir. Hızını bilmiyoruz. V olacak. 2 dakika diyorsa dikkat edin şimdi toplamda hızımız kilometre cinsinden olduğu için bu 2 bölü 60 olacak. Yani 2 bölü 60 olmuş olacak. Bunları sadeleştirdiğimizde burası 30 olacak. Burası 1 olacak. 30 ile 3'ü çarptığımızda demek ki 3. aracın hızı 90 kilometre bölü saat olmuş olacak. Şimdi baktığımızda Esra şöyle düşünelim. 2 saatte bakın şuradaki 4'ten 6'ya kaç saat var? 2 saat var. O zaman Esra 2 saatte diyelim. Şöyle 2 saat diyelim. 2 saatte kaç metre? Bakın kaç metre yol yürümüş? 1700 eksi 1400'den 300. Demek ki Esra 2 saatte 300 metre yol yürümüş diyelim.
Peki 4 saatte ne kadar yürür? O zaman 4 saatte ne kadar yürür diyeceğiz. 2'den 4'e 2 kat varsa burası ne olacak? 600 olmuş olacak. Şimdi burada bir sıkıntı yok. Peki 1400 ile 600'ü çıkardığımızda Burcu'nun okulunun eve olan uzaklığını bulacağız. O zaman demek ki Esra'nın burada 600 ya. O zaman demek ki biz 1400'den 600 çıkardığımızda Burcu'nun okulunun eve olan uzaklığını bulmuş olacağız. O da ne olur? 800 olur. Doğru seçenek E. Bir araç K kentinden M kentine saatte 42 km hızla gitmiş ve saatte V kilometre hızla geri dönmüştür. Şimdi şöyle düşünün. Bakın burada bu gidiş dönüşte aracın ortalama hızı saatte 48 kilometre. Şimdi neydi ortalama hız? Şöyle yazalım. V ortalama diyelim. Toplam, bakın toplam yol bölü toplam zaman demektir. Şimdi buradaki toplam yolumuz K kentinden M kentine saatte 42 kilometre hızla gitmiş ve geri mi gelmiş? O zaman demek ki 2 çarpı 42 diyeceğiz. Bir de V kilometre hızla geri döndüyse çarpı V diyeceğiz. Bölü bu toplam yolu vermiş oluyor. Peki toplam zamanımız nedir? Şimdi 42 olarak bakın 42 olarak gidiyor ve V kilometre olarak dönüyorsa o zaman toplam zamanımız 42 artı V olmuş olacak. Peki buradaki ortalama hızımızı kaç vermiş? 48 vermiş. Şimdi gerekli işlemleri yaparsak bakın şöyle içler dışlar çarpımı da yapabiliriz ama biz şöyle yapalım. 48 çarpı diyelim. 42 artı V şeklinde yazalım. Burası da 2 çarpı 42 çarpı V olsun. Şimdi bunu 2'ye böldüğümüzde bakın 48'i 2'ye böldüğümüzde burası 24 olmuş olacak. Şimdi burayı 6'ya böldüğümüzde burası 4 olacak. Burayı 6'ya böldüğümüzde burası ne olur? 7 olmuş olacak. 4'ü dağıtabiliriz. O zaman ne olur? Bakın 168 olacak artı burası 4V olacak eşittir 7V. 4V'yi karşı tarafa gönderdiğimizde 3V eşittir burası 168 olacak. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde bakın burası ne olur? Hızımız 56 olur. Demek ki V olan hızımız 56 olmuş. Hızları saatte 20 kilometre ve 24 kilometre olan iki bisikletli dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Şimdi bunların bir turuna x diyelim. Bakın şöyle olsun. Birinci tura, bakın birinci tura x diyelim.
Şimdi yavaş olan bisikletli ikinci turu tamamladığında yani 2x eşittir hangi hızla? 20 km bölü saat hızla. Yani burası 20 çarpı t'ymiş. Fakat şimdi hızlı olan bisikletli 3. turu tamamlamasına 6 kilometre kalıyormuş. Şimdi 3. tur demek 3x demektir. Buradan 6 kilometre kalıyorsa eksi 6 olmuş olacak. Yolumuz bu. Peki hangi hızla? 24 kilometre bölü saat. Yani burası da 24 çarpı t olmuş olacak. Şimdi bunları taraf tarafa böldüğümüzde ayrı ayrı bunları bölelim şimdi. T'ler gitti. Bakın burayı 4'e böldüğümüzde burası 5 olacak. 4'e böldüğümüzde 6 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 12x eşittir 15x eksi 30 olacak. Buradan eksi 3x eşittir eksi 30 ise x'imiz ne olacak? 10 olmuş olacak. Demek ki parkurun uzunluğu neymiş? 10'muş. Doğru seçenek B.